Rahat. Hazır ol. Dikkat. Tunceli Ovacık 2. Jandarma Komando Bölüğü emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım. Nasıl? Güzel tekmil verdim mi arkadaşlar? Çok teşekkür ederim. Ben büyüyünce jandarma komando olmak istiyorum. Ya da jet pilotu da olabilirim. Henüz karar veremedim. Jale öğretmenim kararımın değişmesinin normal olduğunu söylüyor. Bu yaşlarda meslek seçimi zormuş. O yüzden sık sık karar değiştirebilirmişim. Belki de ajan olurum. Ülkeme bu şekilde hizmet ederim. Ajanlı çizgi filmleri çok seviyorum. Asker olmak için spor yapmaya şimdiden başladım. Babam beni jimnastik ve judo kursuna yazdırdı. Size birkaç judo tekniği göstereyim mi? Neyse, elimden bir kaza çıkar belki. Vazgeçtim. Ama şöyle yapabiliriz. Ya! Uah! Çok da bir şey bilmiyorum. Daha kursa bugün başladım. Çok belli oluyor değil mi? Ha, size kendimi tanıtmayı unuttum. Benim adım J. J. Size içinde J harfi olan kelimeler söyleyeyim de beni iyice öğrenin. Hazırsanız başlıyorum. Ajanda, jet, Japon, baraj, abajur, deterjan. Siz de içinde J harfi olan kelimeler bulup söylemeyi unutmayın. Ben judo kursunda öğrendiğim hareketleri çalışmaya gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.